Evet efendim, tekrardan herkese merhabalar. Araştırma masasından, Ekotürk TV'den tekrar herkese merhabalar. Evet, son dakika haberlerimiz geliyor. Malum Avrupa Merkez Bankası'nın kararı açıklandı ve varlık alım programı 1 Temmuz'da bitiyor. Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamaya göre Eylül'den sonra kademeli sürdürülebilir faiz artışları bekliyoruz dediler. Şimdi ilk etapta biraz şundan bahsedelim. Malum zaten Haziran, özür diliyorum, son toplantı, yani bugünkü toplantı itibariyle net bir karar açıklanması beklenmiyordu. Yani Haziran ayındaki toplantıda faizlere de herhangi bir arttırım söz konusu değildi. Beklentiler bu şekilde değildi ki çok doğal olarak da çok normal olarak da piyasa beklentisi doğrultusunda eksi %0,5 olan mevduat faizi sabit bırakıldı ve sabit bırakılmasının ardından şu konu çok önemli. Çünkü Temmuz ayına ilişkin kuvvetli bir sözlü yönlendirme vardı Avrupa Merkez Bankası üyeleri ve Başkan Christine Lagarde'ın bizatihi kendi ağzından ve Temmuz ayına ilişkinde 25 baz puanlık faiz arttırımı noktasında istekli olduklarını dile getirdi Avrupa Merkez Bankası. Ve diğer taraftan baktığımız zaman eğer enflasyon kötüleşirse, yani Temmuz ayında 25 baz puanlık faiz arttırımı yapılmasının ardından Eylül ayına kadar enflasyondaki görüntünün kötüleşmesi durumunda Avrupa Merkez Bankası çok daha kuvvetli faiz adımlarına da gidebileceğini dile getirdi ve Eylül ayından sonra da kademeli faiz arttırımları ama sürekli olacak ölçüde faiz arttırımının söz konusu olacağını dile getirdi. Evet, dilerseniz şöyle ayrıntılarını daha net, daha güzel bir şekilde almak için araştırma birimimizden Sedat Epli'ye dönelim. Sedat, Avrupa Merkez Bankası kararı açıklandı. Bize neler söylemek istersin? Söz sende.
Erencan, ECB'nin faiz kararı bildiğiniz gibi açıklandı. Banka faiz kararını sabit tuttu. Bu açıkçası beklenen bir karardı. Çünkü hem piyasada fiyatlamalar hem de beklentiler kararın faiz tutulması yönündeydi. Ama bundan önemlisi geleceğe yönelik vereceği adımlar önemliydi. Bildiğiniz gibi ECB'si faizi sabit tutmasına rağmen 1 Temmuz'a kadar tahvil alımlarını, varlık alımlarını bitireceğini açıkladı. Ve Temmuz ayında 25 baz puanlık bir faiz arttırımı öngördüğünü söyledi. Bununla ilgili de bir grafiğimiz var. Burada Fed ve ECB'sinin faiz oranlarını görüyoruz 2000'den bu yana. Burada aslında bir pozitif korelasyon mevcut. Özellikle 2000 yılında dot-com kriziyle beraber başlayan faiz artırım döngüsünün yine mortgage krizinde de keza bir paralellik gösterdiğini görüyoruz. Son olarak da Mayıs ayında Fed 50 baz puanlık faiz artırarak %1'e getirmişti politika faizini. Burada biraz daha ECB'sinin geç kaldığı çok tartışılır bir konu ama Temmuz ayında bunu pozitife çıkarmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Peki Euro bölgesinin yani ECB'sinin Politika faizini parasal sıkılaşmaya iten hangi ekonomik göstergeler vardı? Bunlara bakalım isterseniz. TÜFE'ye bakalım. Tüketici enflasyonda zirve görülmüştü Mayıs ayında. %8,1'lik oranla bu oran aslında 1997 yılında Euro bölgesinin istatistik bilgilerinin geldiğinden beri en yüksek ulaşılan rakam. Burada beklenti %7,7 idi. Aslında beklentinin üstünde bir rakam açıklanmıştı. Özellikle Ukrayna Savaşı'nın sebepleri yüzünden enerji fiyatlarında %39,2'ye ve işlenmemiş gıdada ise %9,1'e varan artışlar yaşandığını gözlemledik. Bu TÜFE ayağıydı. Bir de üfe ayağına bakalım isterseniz. Nisan ayında üfe rakamları gelmişti ve %37,2 ile tarihi bir rekor kırıldı üfe'de de. Nisan ayında aslında üfe beklentisi %38,2 noktasındaydı. Söz konusu dönemde AB ülkelerinde yıllık bazda üfe'de enerji yıllıkta %97,2 artarken ara mallarda da %25,4 artış gösterdi. Diğer önemli bir gösterge ise büyüme rakamlarıydı. Büyüme rakamlarına baktığımız zaman Euro bölgesinin bildiğiniz gibi 19 üyeden oluşan bir Euro bölgesi var ve bunun gayri safi yurt içi hasılası açıklandı dün. 5.4'lük bir rakam gelmişti. Bu aslında Eurostat daha önce bu rakamın 5.1 olmasını öngörüyordu. Bu rakam 5.4'e revize edildi. Burada aslında gördüğümüz kadarıyla beklentilerin üstünde olumlu bir yükselme var. Tabii ki burada enflasyonun da payı olduğunu söyleyelim. Ayrıca bu hafta içinde Dünya Bankası ve OECD'nin küresel büyüme tahminleri vardı. Burada Euro bölgesiyle ilgili tahminlerini sizde bahsetmek istiyorum. Dünya Bankası %4,2'den %2,5'e düşürdü. OECD ise 2022 için Euro bölgesinin büyüme tahminini %4,2'den %2,6'ya aşağı yönlü bir revizyon gerçekleşti. Özellikle bankanın açıkladığı rakamlar vardı. Bankada yıl sonu enflasyon rakamını 5.1'den 6.8'e çıkardı tahmin yönündeki. Büyüme tahmini de %2,8 olarak açıkladı. Bu bilgiyi de verdikten sonra bu makro görünüme özel olarak baktık. Bir de saat 15.30'da ECB Başkanı Christine Lagarde'ın bir konuşması olacak, basın toplantısı olacak. Bu basın toplantısında basın mensuplarının karşısına çıkacak ve önemli açıklamalar yapacak. Tabii ki piyasanın beklentisi ve fiyatlaması ECB Başkanı'nın konuşmalarına göre şekillenecek. Araştırma ekibi olarak şimdilik aktaracaklarımız bu şekilde. Yakın dönemde yeni gelişmeleri takip etmeyi sürdüreceğiz.
Sedat, değerli katılım için çok teşekkür ederiz. Gerçekten de öyle baktığımız zaman faizlerde herhangi bir değişiklik söz konusu değildi ama Temmuz ayına ilişkin kuvvetli bir sözlü yönlendirme bekleniyordu ve 25 baz puanlık faiz arttırım olasılığı net bir şekilde masada bulundurdu Avrupa Merkez Bankası. Çünkü 25 baz puan mı 50 baz puanlık faiz arttırımı tartışmaları da vardı üyeler arasında. Ama 25 baz puan burada ön plana çıkmış ki ve 1 Temmuz itibariyle de net varlık alımları sona erecek. Diğer tarafta enflasyonda kuvvetli bir yukarı doğru revizyona gidilmiş durumda. %5.1'den %6.8'e doğru yukarı bir revizyon söz konusu ki önümüzdeki sene itibariyle, yani 2023 itibariyle de %2.1 seviyesinden %3.5 seviyesine doğru bir revizyon yapıldı. Dolayısıyla enflasyondaki yükseliş beklentileri ve beklentilerdeki bozulma da aslına bakarsanız Avrupa Merkez Bankası'nın da göstermiş olduğu gibi net bir şekilde bu beklentiler bozulmaya devam ediyor. Evet, şimdi de şöyle bir İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hüseyin Selimler'e dönerim. Hüseyin Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eren Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Hocam, Avrupa Merkez Bankası'nın kararını aldık. Hem sizin için hem de izleyiciler için kısa bir özet geçtik. Nasıl değerlendirdiniz Avrupa Merkez Bankası'nın kararını?
Evet, demin Sedat'ın da yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman beklentiler paralelinde, çünkü daha önce de yapmış olduğu açıklamalar vardı. İkinci çeyrek sonu itibariyle varlık alımlarını sonlandıracağız. Daha sonra faiz artımına gideceği. Zaten 21 Temmuz'da bir toplantısı var. Orada faiz arttıracağı belirlendi. Ne tartışılıyordu? Kaçla başlayacak? İşte mevduat faiz oranı 0, eksi 0,7 idi. Onu sıfırlayacak şekilde bir orandan bahsediyordu. 0,25 ile başlaması, evet şu an için başlangıç aşaması, belki enflasyonda gelişmeye göre bunu şekillendirebilir. Ki biraz önce vermiş olduğum şekilden de görüldüğü gibi Avrupa Merkez Bankası Fed'i düşerken de bir adım geriden, çıkarken de bir adım geriden izlemiş. Dolayısıyla Fed zaten geç kaldığını ifade etmişti. Fed geç kaldığına göre demek ki Avrupa Merkez Bankası'nın da belki bu kararları almakta biraz geciktiğini söyleyebiliriz. Enflasyon 8.1 ki TÜFE de %37'lerde. Orada da bizim ülkemizde tartıştığımız gibi üfeden tüfeğe doğru bir geçişkenlik olacağını düşündüğümüz zaman da gıda krizi, enerjideki fiyat artışları devam edecekse dolayısıyla Avrupa genelinde de Euro bölgesinde de enflasyonun yine yüksek seyredeceği, dolayısıyla önümüzdeki dönemde faiz arttırımlarının geleceğini söyleyebiliriz.
Evet hocam, gerçekten de yani üfe %37 seviyesini aşmış durumda Euro bölgesinde. Tüketici fiyat endeksine baktığımız zaman da %8.1. Yani geçişkenliğin oldukça kuvvetli olacağına dair de yorumlar çok sık yapılıyor ki ben de bu yorumlara katılıyorum. Peki bu senaryo içerisinde Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini %5.1'den %6.8'e revize etmiş durumda ki orada da hedef %2.
Yani beklentiden çok ciddi bir sapma var. %6.8'lik yıl sonu beklentisi sizce makul mü? Çünkü yabancı aracı kurumları ve yabancı yatırım bankalarının yapmış olduğu analizlere göre de %9,5 ila 10 seviyesinde beklentileri olduğunu gördük. Avrupa Merkez Bankası'nın beklentisi bu beklentilerin çok altında kaldı. Nasıl değerlendirdiniz?
Uzun zamandır zaten enflasyon yükseliş eğiliminde olmakla birlikte hedefler hep düşük. Örneğin bizim ülkemizde bile enflasyon 70.50 iken hedefimiz %5.
Doğru.
Dolayısıyla hedefler düşük belirleniyor. Biraz bu sözlü yönlendirme ama zaten kendileri açıklıyorlar. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki krizin gıda ve enerji fiyatlarındaki artışı zaten şu an önlenemez durumda. Bunun yanında Avrupa Rusya'dan alacakları doğalgazı veya petrolü yıl sonuna kadar %90 oranında azaltmayı kararı aldı. Bunun da piyasalara etkisi zaten olacak. Dolayısıyla üretim azaldıkça fiyatlar daha da artacak. Dolayısıyla şu an 8.1 oranına baktığımız zaman 6 nokta iyimser bir tahmin ve düşmesi bekleniyor. Tabii ki şu an Merkez Bankası'nın, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artım piyasa etkisi ne olacak? Ama çünkü biz burada hani piyasaları biraz tabii ki durgunlaştırabilir ama zaten Rusya-Ukrayna arasındaki kriz, Avrupa Birliği'nin doğalgazda, petrolde veya gıdada Rusya ile Ukrayna olan ilişkilerini dikkate aldığımız zaman zaten piyasalarda bir durgunluk beklentisi var. Bu da arz tarafında maliyetleri arttırır, dolayısıyla enflasyonu arttırma eğilimi yüksek. Dolayısıyla 6.8 Avrupa Birliği ülkeleri Euro bölgesi için tarihsel anlamda yüksek bir oran ama şu an ulaşmış oldukları enflasyon da 40 yılın en yükseği. Dolayısıyla böyle bir aşamaya geldikten sonra ülkemizde yaptığımız gibi bunun altındaki oranları iyimser karşılıyoruz.
Hocam şimdi resesyon konuşuluyor, küresel ölçekte stagflasyon konuşuluyor ve özellikle hem resesyona hem de özellikle de stagflasyona en yakın ekonomik bölgenin Euro bölgesi, yani Avrupa Birliği olduğuna dair de yorumları çok sık bir şekilde alıyoruz. Neden? Çünkü Ukrayna-Rusya savaşı hem Avrupa Birliği'nin dibinde olan bir savaş hem de özellikle enerji bağımlılığı noktasında Rusya'ya, gıda noktasında da hem Rusya'ya hem Ukrayna'ya birebir bağlı olan bir ekonomik bölgeden bahsediyoruz Avrupa Birliği. Peki stagflasyon ve resesyon ihtimallerinin bu derece çok sık konuşulduğu bir ortamda her ne kadar ECB Başkanı Christine Lagarde stagflasyon, özellikle resesyon beklemediğini dile getirse de sonuçta kuvvetli bir olasılık olarak masada ve değerlendirilen bir unsur. Peki bu senaryonun gerçekleşme ihtimali hala masadayken, yani resesyon ya da stagflasyonun oluşma ihtimali hala masadayken çok kuvvetli faiz arttırımlarına gitmesini bekler misiniz? Ya da eli bu kadar kuvvetli olabilir mi Avrupa Merkez Bankası'nın? Çünkü diyorlar ki Eylül ayın eğer Eylül'e kadar, hadi Temmuz'da 25 baz puan faiz arttırdık, enflasyonda bozulma devam ederse Eylül ayında çok daha kuvvetli bir adım atılabilir. Benim anladığım mesela buradan 50 baz puanlık bir faiz arttırımı gelebilir şeklinde. Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Tabii belirttiğiniz gibi bunlar birer tahmin, çünkü FED de aynı politikayı gütmüştü. Enflasyondaki gelişmelere bağlı olarak faiz arttıracaktı. Faiz arttırmaya başlandı. Hatta yıl sonuna kadar olabilecek bütün toplantılarda faiz arttırımı gündemdeydi. Bir baktık Eylül ayı itibariyle faiz arttırımlarına ara verilebilir ya da daha düşük oranda arttırılabilir söylen. Neden? Çünkü resesyon ki geçmiş ilk çeyrek verisi eksi 1.5, ekonomi daraldı. Tekrar daralma ihtimali tabii ki gündemde. Zaten enflasyon yüksek. Dolayısıyla resesyon ve ardından stagflasyon gündemde. Avrupa için de böyle. Demin verilen tablolarda gördüğümüz gibi Avrupa genelinde büyüme oranları ilk çeyrekte düşük. Hepsi yarım puanın altında. Yani Almanya, İtalya, Fransa, yine İngiltere, keza Euro bölgesinin ki Euro en yükseği o çıktı. O da 0.6 çeyreklik artış var. Dolayısıyla büyüme oranlarının bu kadar aşağıda olduğu, PMI verilerinin 50 civarına seyretmekle birlikte genelde ufak da olsa düşme eğiliminde olduğu, Rusya'dan üretimleri için kullanacakları petrolü %90 oranında azaltma gündemde ve bunu şu an nasıl telafi edecekleri konusunda bir netlik yok. Dolayısıyla bunun yanında Çin'de gevşemeler başladığı zaman dünyanın en büyük petrol ithalatçısı ülke piyasaya o da bu şekilde girdiği zaman petrol fiyatları da yükselecek, bu maliyetleri de yükselecek. Şimdi enflasyonu önleyelim derken büyüme verilerinin bu kadar düşük olduğu bir ortamda çok büyük sıkılaştırmalara gitmelerini pek beklemiyorum. Yani 0.25 ile başlayabilir. Enflasyonu bu seviyelerde tutup durgunluğa sebep vermeyecek şekilde önlem alacak. Bu da enflasyonda zaten Fed'in gecikmeli olarak hareket etmesini dikkate aldığımız zaman Avrupa Merkez Bankası zaten onu izleyerek ve çok daha geriden geldiğini düşündüğümüz zaman çok keskin ve yüksek oranlarda faiz artışlarını bu durgunun telafi edildiği ve düşük büyüme oranının olduğu bir ekonomide Rusya-Ukrayna savaşının hala devam ettiğini düşündüğümüz zaman büyük artışlara yol açacağını zannediyorum.
Evet hocam, şimdi 1 Temmuz itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın net varlık alımları sonlanıyor. Faiz arttırım süreci Temmuz ayı itibariyle başlıyor. Yani sıkı para politikasını kuvvetli bir şekilde başlatma çabası içerisinde, niyeti içerisinde Avrupa Merkez Bankası. Çünkü hem Amerika'nın hem de İngiltere'nin çok gerisinde kalan bir, yani adım noktasında çok gerisinde kalan bir Avrupa Merkez Bankası var ve kuvvetli adımlar başladı aslında. Çünkü daha doğrusu Temmuz itibariyle başlıyor, sözlü yönlendirmesi yapıldı. Peki bu unsurların iç talebi, yani Euro bölgesinde Avrupa Birliği'ndeki iç talebi ciddi anlamda aşağı doğru baskılama ihtimalini kuvvetli görüyor musunuz? Eğer bu ihtimali kuvvetli görüyorsanız bu bizim, yani Türkiye ekonomisini nasıl etkiler? Çünkü ticari noktada çok kuvvetli bir ortaklığımız var ve bu noktada geldiğimiz duruma da baktığımız zaman dış ticaret açığında da ciddi anlamda bir yükseliş ve beklentilerin çok ötesine taşıyacak bir cari açık beklentisi de oluşmuş durumda. Bizi nasıl etkiler hocam bu adımlar?
Evet, dış ticaret açığımız yükseldi ki Baktığımız zaman ihracatımız %15 artarken ithalatımız %43 arttı. Cari açığımız da orta vadeli plan yapılırken fazla vermemiz hedefleniyordu. Şu anda 24 milyar dolar civarında. Bizim Avrupa ile olan dış ticaret hacmimize baktığımız zaman bizim ihracatta birinci ülkemiz Almanya, yine ilk 5 içerisinde İngiltere ve İtalya var. İthalatımıza baktığımız zaman Almanya 3. sırada, yine burada İtalya var. Dolayısıyla özellikle Almanya'nın diğer Euro bölgesi ülkelerine göre Rusya ile bu doğalgaz, kömür açısından çok bağımlı olduğunu düşündüğümüz zaman ve Avrupa genelinin de doğalgazda ve petrolde ortalama %30 ve üzeri bir bağımlı olduğunu düşündüğümüz zaman buradaki ilişkiler Avrupa'daki üretimi, sanayi, tüm faaliyetleri negatif etkileyecek. Dolayısıyla bizim de bu ülkelerle yakın ilişkide olduğumuz ihracat ve ithalattaki, ihracatta bu 5 ülkenin bizdeki payı %40'ların üzerinde. Dolayısıyla bu 5 ülke içerisinde 3 ülkede Avrupa ülkesi. Dolayısıyla oradaki negatif gelişmeler bizi doğal olarak etkileyecek. Kaldı ki bunun yanında bizim turizm gelirlerine yönelik en büyük beklentimiz bu sene, geçen sene 24 milyar 500 milyon dolar civarıydı. Bu sene de en az 10 üzerine çıkmayı planlıyoruz. Ama bize gelen turist sayısının %28'i Rusya ve Ukrayna'dan. Dolayısıyla oradaki savaşın neticelenmesi ve bize turizm açısından onun katkı yapması da cari açığımız açısından önemli. Dolayısıyla Rusya ve Avrupa ülkelerindeki ilişkiyi, bağımlılığı dikkate aldığımız zaman bizim oradaki negatif gelişmeler doğal olarak bize de yansıyabilir. Bizim burada yapabileceğimiz ne? Mümkünse bunun alternatifini nasıl yaratabiliriz? Oradaki belki kısa zamanda tabii bazı ülkeleri kaydırmak zor olabilir. Ama bunları da doğal olarak hazırlıklı olmamız lazım. Ki bizim Rusya-Ukrayna arasındaki şu an izlemiş olduğumuz politikanın iyi bir seviyede dengeli gitmesi en azından ekonomik anlamda belki biraz daha bu olumsuzluğu azaltacak unsurlar taşıyor.
Evet hocam, şimdi FED, İngiltere Merkez Bankası dedik. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırım süreci başlıyor. Tabii ki küresel ölçekteki güçlü merkez bankaları, yani rezerv para birimlerine sahip olan merkez bankalarının kuvvetli bir şekilde sıkı para politikasına başlaması oldukça dikkat çekici bir unsur. Hatta 1970 enflasyonuyla kıyaslanan bir süreci yaşıyoruz ki 1982 yılına kadar faiz arttırım sürecinin döngüsünün devam ettiğini biliyoruz. Onları görmüştük ama şimdi şunu sormak istiyorum. Bu denli kuvvetli bir şekilde faiz arttırım var ama diğer taraftan da resesyona ilişkin ciddi anlamda senaryolar üretiliyor ve dikkat kesiliyorlar, dikkat kesiliyor bu konuya. Son olarak Birleşmiş Milletler'den gelen bir açıklama var ve diyorlar ki dünya şimdiye kadarki en ciddi ekonomik krizin içerisinde, hem gıda fiyatlarındaki yükseliş hem de enerji maliyetlerindeki yükseliş. Böyle bir risk görüyor musunuz?
Şu an baktığımız zaman özellikle petroldeki artışlar 120-130 dolar civarında telaffuz ediliyor ki 140 dolardan geri geldi. Çin'deki gevşemeler sonucunda eğer piyasa canlandığı zaman, Çin'deki petrol talebi arttığı zaman fiyatlar üzerinde bir baskı oluşturması mümkün. Almanya ve diğer Euro ülkelerinin, Euro bölgesi ülkelerinin Rusya'dan alacakları petrol yıl sonuna kadar %90 azaltacağı ve bunun da telafisi eğer başka ülkelerden yapılacak ithalatla telafi edilemediği zaman piyasa zaten bir olumsuz etkisi var. Şimdi dünyaya baktığımız zaman IMF olsun, Dünya Bankası, OECD, özellikle Türkiye biraz burada ayrıştı. Türkiye'nin büyüme oranları ufak çaplı da olsa revize edildi yukarıya doğru. Son açıklanan verilere baktığımız zaman genelde İngiltere, Suudi Arabistan ve Türkiye'nin büyüme oranları diğer ülkelerden biraz daha fazla. Amerika'nın son çeyrekte daraldığını düşünüyoruz, gördük. Avrupa ülkelerinin son ilk çeyrek rakamları yarım puan ve altında 0,2, 0,3 gibi. Dolayısıyla dünyada bir resesyon ardından enflasyonun da düşmediğini gördüğümüzde bir stagflasyon endişesi var. Tabii yapılan açıklamalar hep büyüme oranları aşağı yönlü revize edildi birçok ülke için. Gıdada enflasyonu devam ediyor ki Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu açıklamalar evet gıdaya ve enerjiye dikkat çekiyor. Dünya Gıda Örgütü'nde yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman gıda açısından gelecek 18 ayın çok kritik olduğunu söylüyor ve tarihte benzeri görülmemiş bir gıda kıtlığından bahsediyor. Dolayısıyla enerji fiyatlarının arttığı, gıdada hala krizin sürdüğü, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş devam ederse ki bu ülkeler gerek özellikle Ukrayna, Mısır'da, tahılda, ayçiçeğinde dünyada sayılı üretici ve ihracatçı ülke. Keza Rusya'da doğalgazda, petrolde, kömürde dünyada ilk üç arasında yer alan ülke. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman durgunluk hala gündemimizde olacak. Ve bunları aşmak için ülkelerin alacağı tedbirler enflasyonu etkileyecek. Dolayısıyla ülkeler burada enflasyondan belki biraz daha feragat ederek, yani çok keskin düşüşler sağlamadan durgunluğu aşmayı öncelik olarak alacak diye düşünüyorum.
Peki hocam, son olarak atılan bu adımlar küresel ölçekte enflasyonu aşağı doğru çekmeye ya da stabil tutmaya yeterli olur mu? Çünkü bir tarafta faiz arttırımları var ve iş talebi baskılama çabası içerisinde olan bir dünya düzeni. Ama diğer tarafta da artmaya ve yükselmeye devam eden bir petrol fiyatı var. Dolayısıyla arz yönlü ciddi anlamda bir enflasyonist baskı varken mevcut faiz arttırım döngüsü kesin ve net bir şekilde işe yarayacak mı hocam sizce?
Evet, şimdi baktığımız zaman yaklaşık 60 ülke Merkez Bankası faiz arttırdı.
Doğru.
Ya bugün de Polonya'nın arttırdığını gördük. Ya dünya ile ayrışan bizim Merkez Bankamız şu andaki yapılan açıklamalar da biz artık arttırmayı kesinlikle kapatmış gibi görünüyoruz 2022 için. Hatta indirim dahi gündemde. Ki küresel anlamda evet artık biz eskiden bu kadar dış ülkelerle birbirine bağlı olmadığı dönemlerde farklı yorumlar yapıyorduk ama artık burada bir ülkenin bireysel olarak da bazen önlem alması mümkün değil. Bakın biz geçen seneyi 36.08 enflasyonla kapattık. Amerika Euro bölgesi 5'lerdeydi. Geçici diye söyleniyordu.
Doğru.
Tam ona yönelik adım atılırken Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş çıktı. Dolayısıyla 3 ay sonra ne olacağını tahmin edemediğimiz bir noktada. Neden? Merkez Bankası 3 ay arayla beklenen enflasyon tahmini 23.2'den 42.8'e çıkarttı.
Doğru.
Diğer ülkelerde de bu gelişme var ve gıda yıllık bizde %90 arttı, enerji %107 arttı ve dünyada da hala bu sorun devam ediyor. Enflasyonu körükleyen sebep gıda ve enerji ve hala devam etmeye geliyor ve bu iki ülke savaşta ve bunun etkisi diğer ülkelere de yayılacak ki Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu raporda bunu belirtiyor.
Evet.
Dolayısıyla şu an bireysel anlamda aşağı gibi değiliz çünkü küresel anlamda maliyetler artıyor, arz yönlü bir enflasyon var.
Evet.
Talep olup da talep yönlü gibi düşünmeye kalkarsak da yurt içinde durgunluğu arttırırız. Dolayısıyla şu an çok böyle müdahale edip birden kontrol altına alabileceğimiz bir ortam yok gibi.
Evet. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hüseyin Selimler. Sayın Hocam, değerli katılımınız ve yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum Eren Bey.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet efendim, Araştırma Masası programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.